Hangisi Sultan ikinci. Mahmud'un yeni bir askeri musiki sistemi geliştirmek için İtalya'dan müzisyenler getirterek kurduğu bando takımıdır? A. Sazı Müessese-i Gaybi, B. Muzikayı Hümayun, C. Darül Musiki Osmani.
Şimdi Darül Musiki Osmani dendiği zaman benim aklıma Darülfünun, yani İstanbul Üniversitesi geliyor. Türkiye'nin ilk, İstanbul, e, ilk üniversitesi, hatta Osmanlı'nın. Mızıkayı Hümayun şu an mantıklı geliyor çünkü ikinci Mahmut döneminde Sened-i İttifak Sözleşmeleri, yani ilk demokratikleşme hareketlerinin başladığını anlatıyoruz. Ee, Saz-ı Müessai Gaibi, yani vardır mutlaka böyle bir şey ama hangi dönemdedir? O yüzden onunla ilgili emin olamıyorum. Ee, Darül Musiki Osmani. Darül kelimesi daha çok böyle e, reformlardan sonra, üniversite reformlarından sonra yakın dönemde hayatımıza giren bir kelime. O yüzden C olmadığını düşünüyorum. Mızıkayı Hümayun olabilir çünkü o dönemde İtalya'dan bilginler getiriyorduk. Evet, Sened-i İttifak'la birlikte başlayan bir modernleşme süreci vardı. Daha doğrusu Osmanlı'da. O mantıklı geliyor. Saz-ı Müessai Gaibi. Gayip, saz, e, yani musikiyle alakalı bir şey olabilir tabii ki. Ama İtalya'dan gelmiş midir? Onu bilemem. O yüzden ben hocama sormak istiyorum.
Tamam, Tufan hocamıza dönelim. Bir şıkkı elesin sizin için. Hocam,
Ben Esin Hanım'ın tarih bilgisine çok güveniyorum. Bir yanılgıya düşmemesi için A şıkkını eliyorum.
teşekkür ederiz.
Teşekkürler hocam. Ben e, Darül Musiki Osmani'de olmadığına inanmak istiyorum. O yüzden Mızıkayı Hümayun diyelim.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Hadi bakalım inşallah. Teşekkürler hocam, sağ olun. <laughs> Buradan da eğlenseydim çok hoş olmayabilirdi. Çünkü ayıp etmiş olurdum yani hocalarıma.
elli bin liralık üçlemenin ikinci sorusundayız.
İkinci sorusunda mıyız? Peki, tamam.
Shakespeare'in en bilinen karakterlerinden biri olan Hamlet hangi ülkenin prensidir? A. İskoçya, B. İrlanda, C. Danimarka.
Hmm. William Shakespeare olarak biliyorum. Ee, Hamlet hangi ülkenin prensidir? En önemli eserlerinden bir tanesi olduğunu biliyorum. İskoçya, İrlanda, Danimarka. Çok güzel. Ee, İskoçya, İrlanda, Danimarka. Shakespeare diyorsam.
Bu da beni zorlayan bir soru oldu Pelin Hanım. Sorular giderek zorlaşmaya başlıyor benim için.
Çünkü beş yüz bine yaklaşıyoruz.
Çok yaklaşmıyoruz aslında. <laughs> Adım adım gidiyoruz bence ama. İskoç mudur, İrlandalı mıdır, Danimarkalı mıdır diye düşünmem gerekiyor sanırım. Ee, Hamlet. Biz onu üniversitede oyunu da yapmıştık aslında. Ama ben yine ona odaklanmamışım. Dünyadaki herkes Türk çünkü bana göre.
<laughs>
<laughs> yirmi dört farklı Oğuz boyundan geliyoruz ya.
Bu arada kırmızı buton da yanıp sönüyor. Arada sırada size göz kırpıyor.
Hiç ilgimi çekmiyor.
Pekala.
En bilinen karakterlerinden biri olan Hamlet hangi ülkenin prensidir? İskoç, İrlanda, Danimarka. Şimdi İskoç etekleri falan aklıma geliyor. Shakespeare böyle bir şey giyiyor muydu? Hatırlamıyorum. Ya da giyiyorsa da. İrlanda, Danimarka. İrlanda, Danimarka. İrlanda ile Danimarka olabileceğini düşünüyorum. Hocama da soramıyorum değil mi artık?
Maalesef.
O da bitti. Tamam. İrlanda ile Danimarka demek istiyorum ama hangisini söyleyeceğim ondan da emin olamıyorum. Danimarka dünyada neredeydi onu düşüneyim. Yani korkmadan cevap veriyor olsaydım Danimarka demek isterdim ya da İrlanda derdim. Bilmiyorum. Ama İrlanda deyince de böyle yine aklım İran'a gidiyor. Danimarka dersem üçleme bitmiş olmuyor değil mi Pelin Hanım? Bir soru daha gelecek.
Evet.
Hmm. Cevap versem mi vermesem mi emin olamadım da. İrlanda derdim normalde ama.
Ya risk alacaksınız, cevap vereceksiniz, ya riske etmeyeceksiniz. Kırmızı butonla yedi bin beş yüz lira kazanacaksınız. Öncelikle buna karar verdiniz mi?
Zor. Hayır, veremedim. Yani şöyle bir şey var. Sahnede gördüğümü hatırlıyorum ve, e, daha farklı bir kostüm vardı. Ama normalde Hamlet karakteri, ben niyeyse William Shakespeare kısmına odaklandım. İskoçya olabilir mi? Onu bilmiyorum. William Shakespeare nereli diye sorsa belki daha kolay bir soru olabilirdi benim için. Ama Hamlet'in hangi ülkenin prensi olduğunu soruyor. Şimdi o bir hayal ürünü olduğu için zaten Hamlet'i istediği ülkenin prensi olarak yazmış olabilir. O yüzden buna da bilemem yani. Bu İskoç da olabilir, İrlandalı da olabilir, Danimarkalı da olabilir. Sadece kostüm var şu an gözümün önünde benim hatırlayabildiğim. Neye benziyordu diye düşünüyorum. Yani herkes herkese benzeyebilir. Her şey her şeye benzeyebilir.
Bu bir tiyatro eseri.
Evet, aynen sahne sanatları aslında ama yarışmamız tarih.
Evet. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
İşte bütün mesele bu, değil mi? Keşke ben de olsaydım.
Hamlet'in meşhur repliği.
<laughs> Çekilsem mi sizce? Fazla iddialı olmasam mı? Başıma ne geldiyse bundan gelmiştir belki.
Basmak ya da basmamak, işte bütün mesele bu.
<laughs> Ya Pelin Hanım.
Esin Hanım, kırmızı butona basarak üçte üçten yedi bin beş yüz lira kazandınız. Fakat eğer basmamış olsaydınız cevabınız ne olacaktı?
Yani dediğim gibi sağlıklı düşünemiyorum çünkü bu bir karakter. Her ülke olabilir. İrlanda derdim ya da hepsi olabilir yani. O yüzden bana mantıklı gelen bir şey yok. Sadece kostüm aklımda.
Bakalım mı doğru cevap neymiş?
Bakalım.
Haydi bakalım. Doğru cevap Danimarka'ydı. Teşekkür ederiz üçte üçe katıldığınız için. Bizlerden öğrencilerinize çok selamlar, sevgiler.
Aleykümselam. Onların da size selamı olacak.
Çok teşekkürler, buyurun.